Benden duymuş olmayın ama Rabia Hanım da Gökçe Hanım'ın evinin sizinkinden daha zor olduğunu söylüyor.
Küçücük yer dolabı bile temizleyememiş. Bırak küçüğü büyüğünü temizleyememiş.
Ne o zaman beğendiydi niye iki verdi?
Bir de gelip daha zordu.
Beğendiydi madem niye iki verdi?
Hiç.
Derdimiz ev değil ki temizlik. Ev küçük olsun büyük olsun. Güzel yapsın da.
Gökçe Hanım'ın Melike Hanım'la bir alıp veremediği var ama hadi hayırlısı.
Melike'ye kurulmadım. Benim ondan e, beklentilerim çok çok yüksek, yani iddialı konuştuğu için. Umarım bugün beklentilerimi karşılayabilir. Karşılayamazsa zaten ona göre bir puan vereceğim kendisine.
Çünkü çünkü dün Melike
Ee, her türlü kıskanıyor. Ne yapsın?
çünkü dün en mantıklı yorumu Melike yaptı.
Çekemiyorlar vallahi sizi.
E doğru konuşanı dokuz köyden kovarlarmış dış ses.
Kovarlar.
Ama ben kovdurmam.
Bu arada iki saatiniz de geçti Kadir.
Oo iyi geçmiş.
Oh.
Melike Hanım sizce nasıl?
Güzel.
Güzel değil, bayağı geçmiş. Daha camın ve diğer dolapların ve en altın var daha.
E burası bitse diğer yerler inşallah biter.
Siz neden o kadar az kremle temizlik yapıyorsunuz? Alsanıza biraz daha.
Ya sen ne karışıyorsun?
Karışırım tabii.
Yeni gelin o, tasarruflu olur en başta.
Allah Allah.
Beni kaynananızla karıştırmayın.
Oo, senin içinden kaç kaynana çıkar? Sen ne oldu? Niye geldin aşkım? Git kahveni içsene sen.
Kahvemi içtim, tansiyonum düştü.
Çıksın diye de bize bize geldi.
Çıkaralım mı?
Kahve içince insanların tansiyonu çıkar, benimki düşüyor. Sen benim dengemi bozdun Kadir.
Oh, biz seni aldığımızda da dengen öyleydi.
Kaça aldınız beni? Söyle bari de keyfim yerine gelsin.
Oh ne güzel hava geldi.
Biz hayır kurumu, hayrına aldık seni ama
Belediye bedava dağıtıyor beni.
hayırdan maraz doğarmış, başımıza bela oldu. Kurtulamıyoruz da.
Dolabın arkasını sildin mi? Motor bölümünü.
Daha oraya gelmedim, üstüne aldım. Dün Gökçe şey buzdolabının üstünü bırakmış, gitmiş içini siliyor.
Ne yüklendin sen de kıza? Yeter be.
Olanı söylüyorum. Bugün ama belli.
Sen sunucusun, tarafsız olman lazım.
Tarafsızım ama yani ben öyle haksızlığa da susabilen biri değilim, kusura bakmayın. Sunucuysam ben de insanım.
Çok övüyordu kendisini. Gerçekten çok övdü kendisini. Böyle çok havalı, böyle kimseyi beğenmez, işi size öğreteceğim falan dedi ama fos çıktı yani.
Bakar mısın, tavanını gördün mü buzdolabının?
Görüyorum, ne olmuş?
Ben de diyorum ki bu bezlerde mi var böyle böyle bir kıl geliyor. Baksana.
Kadir bu da bir kıl bırakıyor.
Bırakmıyor, evde var evde.
Melike Hanım bakın evdeki en büyük kıl tam burada.
Kendinden mi bahsediyorsun?
Evet evet.
O kıl sana döner inşallah.
Hem iki saattir temiz yeri siliyor hem de goy goy yapıyor.
Rahat dur git.
Hep aynı yerleri silip durma Kadir.
Kıl var kıl, buzdolabı kıllık.
Buzdolabında kıl mı arıyorsun? Al sana kıllı buzdolabı. Al işte buzdolabı asıl şimdi kıllı. Bak dolabı bir açıyorsun.
Aa! Kız Allah canını almasın senin.
Ah belim gitti.
Dur otur gel. Melike otur çabuk. Nereden düştün sen?
Ah sandalye kaydı.
Kız kızım arkana niye daha sağlam basıp bas basmıyorsun?
O değil, bir de ameliyatlıyım ben belimden.
Ağrınız falan var mı?
Batıyor batıyor.
Gel.
Gelin içeriye geçelim. Yavaş olun, acele etmeyin.
Evet, yeni geline nazar değdi.
Senin nazarın değdi.
<laughs> Sen çeneye tuttun bizi, kızın dikkati dağıldı. Bir anda arkasına bakmadan ayağını atmış, taburede kaydı fayanstan.
İyisiniz ama değil mi?
İyiyim iyiyim dış ses, çok sağ ol.
Görünmez kaza. Sen buradan çıkışta başından bir şey çeviriver.
Vallahi gözleri değdi.
Verilmiş sadakan varmış yine. İyisin değil mi ama?
İyiyim şükür.
İyi, biraz uzandı, dinlendi. Şu anda gayet iyi ama bu yere muhakkak bir şey serelim.
Evet. Kesinlikle.
Tabureyi öyle koy. Fayans kayıyor çünkü. Büyük bir bez atalım. Temizlik devam ediyor. Gayet iyiyiz. Haydi bakalım, ben bez getir. O sofra bezi ince ama ya. O kayar.
İşe yarar herhalde.
Ya bak bu gene kayar ama.
Kayar mı? Ne saracağız ki? Ne bulacağız?
Ben buna pek güvenemedim. Merdiven mi koyacaksın, tabure mi koyacaksın?
Tabureli buna yetişirim. Fayanslarla işim bitti.
Kaymaz artık. O kadar da abartmayın.
Çık bakayım üstüne.
Ha, oldu işte.
Yok ha. En başta bunu yapaydın ya.
Yok yok. Nereden bileyim?
Aç şimdi. Cama mı gireceksin?
Hayır, şurayı bitireyim önce.
Kız burası daha bitmedi mi? Yeter artık, buradan çık.
Arkasına gireceğim.
Bence camı sil önce, ondan sonra gir.
Tamam.
Cam bir çıksın aradan hadi.
iki kırk geçti bu arada.
Of of of, süre geçti, çok geçti.
Oo.
Daha alt dolaplar var Melike. Gözünü seveyim bak, Gökçe'nin ağzına laf verme.
Camımın temizliğini görüyorsun. Nasıl yapmışım dış ses.
Açmanıza gerek yoktu. Cam gibiydi zaten.
Daha kurulanacak bir de.
Bir şuna bakın, bir de buna bakın. Kapatın da aradaki farkı daha iyi görelim. Vallahi süper olmuş. Siz bu işi biliyorsunuz.
Teşekkür ediyorum dış ses.
Evet, üç saatiniz geçti.
Oo.
Son bir saat. Daha dolapların içi var, dışı var, altı var.
Alt edeceğim burayı.
Bir şey lazım olursa ben balkondayım.
Sen bana bulaşma yeter.
Evet Kadir, ne durumdayız?
Şu anda buzdolabı bitti. Az kaldı.
Camlar bitti.
Cam bitti, ocak bitti, aspiratör bitti, aspiratör üstü dolap bitti.
Ocak yapıyorum.
Ama şu anda mutfak dolaplarına giremedik daha.
Aa, niye?
Camlar çok kötüydü dış ses.
Şimdi ne yapıyorsunuz?
Ocağı telliyorum.
Evdeki çaydanlık bile kireç bağlamış. Şunun haline bak. Her zaman söylüyorum, kireç nasır gibidir. Gelir yapışır, bu evde de yapışmış. Ama hiç merak etmeyin, bu evde de kireci bir güzel söküp atacağız.
Sizin için yağları çıkaramaz falan diyorlardı ama çıkarıyorsunuz maşallah.
Kim demiş? Sen dökül bakayım, dedikodu vardır sende.
Ben dedikoduyu sevmem. Ben Kadir miyim ya?
Sen çok seversin.
O kadir kadar başına taş düşsün senin. Evet, dedikoduyu belki ben icat etmedim ama en iyi şekilde ben kullanıyorum.
Duydunuz değil mi?
Duydum. Ama sen de seviyorsun belli.
Ben Melike Hanım yapar dedim.
Emin misin öyle dediğine?
Tabii.
Ben biliyorum seni.
Bu arada Melike Hanım on bin lirayı alırsanız ne yapacaksınız?
Düğün borçlarım var. Onun bir kısmını kullanacağım.
Ne kadar fedakar görüyorsunuz değil mi kızı?
Kadir ocaktan da kıl çıktı bak.
Çıkıyor çıkıyor, her yerden çıkıyor.
O zaman ben sizi kıllarla baş başa bırakıyorum.
Hadi git, rahat bırak.
Buzdolabı bitti. Arkasındaki fayansa giriyorum.
Ocak bitti. Makineyi çekeceğim. Sonra da dolaplara girip bitiriyorum burayı.
otuz dokuz dakikanız kaldı.
Huu!
Oo.
Melike kapakları sadece.
Öyle yapacağım.
Yalnız onu çekmezseniz puan kıracaklarını söyleyenler var.
Makinenin arkası, makinenin özellikle arkası bu yan tarafı. Leş gibi, o bir de makinenin altı, orayı bekliyorum.
Bulaşık makinesinin arkası, buzdolabının arkası, onların hepsinin temizlenmesini istiyorum.
Ee, boştan laf atmak kolay.
Belki siz de boş laf ediyorsunuz. Biz nasıl anlayacağız aradaki farkı?
Niye sen kızın yaptığı işleri görmüyor musun şu anda?
Ortada her şey.
Ocağı çekmedi, dolaplara girmedi, üst dolaplara girmedi.
Camların halini görmedin herhalde.
Aa, az önce kızı şoşarttı şoşarttı. Yok camlarda şöyle, yok bilmem ne.
Bu böyle işte. Kadir ben seni şimdi anlıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.